Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bugün sizlere şey göstereceğim. Nedir onun adı? Gangstar Rio'yu yüklemeyi göstereceğim. İlk başta bize her videoda da söylüyorum artık. Yani anlayın. Z artıyor lazım. Buradan indireceksiniz bunu. İndirdikten sonra burada açıyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz gibi com'la başlayanı kopyalayıp ana dizine Android'den O B A şöyle atıyorsunuz. Atıyorsunuz. Sonra Allah. Dur. Of. Ya ne oluyor ya? Neyse. <laughs> Bir sürü mal mal şeylere bastım da o yüzden öyle oldu. Tamam, ileri kur diyorsunuz. Gangstar Rio gördüğünüz gibi. İleri kur diyoruz ve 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 hadi kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra oyuna Gangstar Rio gördüğünüz gibi bu kendi reklamlarını yapmışlar A P K'ya çevirenler. Lisansı kontrol ediliyor diyor. Sakın ha korkmayın. Gangstar Rio oyun indirildi. Tamam diyorsunuz. Sonra devam ediyor. Durduruldum. What the fuck? Bir dakika. Bir daha giriyoruz. Bir daha girdim. Zaten çıkıp girmemiz gerekiyordu. O kendisi yaptı. İnşallah açılır. O kadar indirdim lan. Ya o kadar indirdim, açıl. Geçtik. <laughs> Öf ya. O kadar indiriyoruz. Açılmıyor. Ne pislik bir şey. Ya gir.
Bir dakika. Şurada arşivine bir daha gir. Bence burada bir şey var. Bekleyin, durun bir. Çünkü bayağı bir saçmaladım. Bir dakika. Oha. Daha demin üstte çıkanı gördünüz mü bilmiyorum ama hakikaten oha yani. Tamam, şimdi bir daha girelim. Bir daha. Bir daha açmayı deneyelim. Olmuyorsa da zaten ne yapalım. Üf ya. Aa, açıldı. Tamam. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Hatta göstereyim bir oyunu size. Şurada bana bir mesaj geldi. Görüyor musunuz mu? yüzde ikinin altında ne demek lan? What is this? Bilmiyorum vallahi buna ne diyeceğimi. Hayır. Gir şuna bir de. Ayarlar. Şuradan. Dillerden. İngilizce. Türkçe yok, o yüzden İngilizce yaptım hemen. Tamam. Back. New game. Diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi açıldı yani. İlk başta açılmayacak sandım da açıldı. İyi ki açıldı yani. O kadar indirmiştim yani. Neyse şunu geçelim de. Bu biziz galiba. Oha. Geç burayı geç. <laughs> Şimdi izleyen küçük çocuklar vardır. Ne olacak şimdi? İşte böyle açılıyor oyun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Allah ne oluyor lan? Bu arabalar nasıl kullanılıyor?
Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle Akif Oyunda kanalına abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.